Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan Hey Akademi logosu. Hak temelli izleme ve özellikleri. Hak temelli izleme, toplum yararına girişilen şiddetsiz bir eylem biçimidir. Yasal ve siyasal alanda gerçekleştirilebilir. Stratejik dava açma, insan hakları ihlalleri için tazminat davası açma, insan hakları ve yasalar hakkında farkındalık çalışmaları veya bu konularda hazırlanmış broşürleri dağıtma gibi eylemlerin izlemesini yapmak, toplum yararına yasal alanda hak temelli izleme ve değerlendirme yapmaktır. Siyasal alanda toplum yararına girişilen eylemler, uluslararası kuruluşlar, bunların alt kuruluşları veya yerel meclislerdeki siyasetçiler arasında işbirliğini içerir. Hak temelli izleme bu sürecin bir parçasıdır. Hak temelli izleme insan hakları normlarına dayanır. Temel ilkeleri eşitlik ilkesi, ayrımcılık yasağı, hukukun üstünlüğü ve insan onuruna saygıdır. İzlemenin sonuçlarının engellilerin insan hakları bağlamında geliştirici, dönüştürücü bir kaynak olarak değerlendirilebilmesi için sistematik, sürekli ve bağımsız bir izleme geleneğinin yerleştirilmesi gerekir. İzleme alışkanlığının yaygınlaştırılması ve izleme faaliyetinin bağımsız bir mekanizma eliyle gerçekleştirilmesi çok önemlidir. İzleme, insan haklarının teşvik edilmesi, saygı gösterilmesi, korunması veya hayata geçirilmesi için veri bilgi toplamak, toplanan verileri doğrulamak ve toplanan doğrulanmış veriyi yaygınlaştırmaktır. İzlemeye konu olan sorunları yaşayan toplum kesimleri sivil toplum örgütlerini oluşturur. En iyi izlemeyi de dolayısıyla sivil toplum örgütleri yapar. Çünkü izlenecek sorunları en iyi saptayanlar onlardır. İzlemenin planlama sürecinin olması gerekir. Bu süreç problemi teşhis etmekle başlar, izleme sonucunda ortaya çıkacak olan bu problemin nasıl ortaya çıktığının, çözmekle yükümlü olanların bu probleme karşı nasıl davrandığının ortaya konulmasıdır. Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan Hey Akademi logosu.